Zaman takipçileri, değerli danışanlarım. Ee, yeni canlı yayından çıkmışız arkadaşlar. Çok güzel bir canlı açılım yapıldı sizlere. Tarot açılımı yapıldı. Evlenemeyenler için. Bundan önceki videoma bakabilirsiniz. Bundan, bundan önceki videomda görebilirsiniz. Medyum Mayer kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ne yaptık? Bir süper puper bir açılım yaptık arkadaşlar. Ve açılımda ne dedik? Desteler seçtik ve destelerimizde önümüzdeki zaman aşamasında, önümüzdeki senede evleneceğiz mi dedik. Ve sorularımıza cevap taptık. Hatta yorumlar geliyor bana. on senedir sorularıma cevap bulamıyordum. Bu yayında cevap buldum diyenler yazıyor. Evet arkadaşlar, bilginiz olsun. Diğer kanallardan farklı bir kanal burası. Kartlar açılıyor. Çıkanlar tek e, sizlere okunuyor. Hiçbir yerden kopya yok. Bakıp okuma yok. Ta o canlıda ne geliyorsa sizi hissederek e, görüp söylüyorum. Ve sizlere nokta atışı yapıyorum. Eğer ki o canlımı izlemediyse bu videomun altında o canlını izleyerek önümüzdeki sene evleneceğim mi, evlenmeyeceğim, aklımdaki kişi benimle evlenecek mi, evlenmeyecek mi diye sorulara cevap bulacağın hepsi çıktı. Tıkır tıkır konuştuk. Tıkır tıkır anlattım. Süper puper. Kendimi çok seviyorum. Ve arkadaşlar kendimi sizler sevdiğiniz için seviyorum ve eğer öncelikle insan kendisini severse herkes, herkes onu sever, herkes ona değer verir. Kendim çok değerliyim ve sizler de benden örnek almanızı istiyorum. Diyeceksiniz ki e, şimdi canlı yaptın, tarotla evlenecek miyiz, evlenmeyecek miyiz diye sorulara cevap verdin abla. Ama evlenemeyen arkadaşların da çok tarot açılımı oldu. Bu beni çok üzdü. E, yüzlerle insanın e, kartlarında ne çıktı? Hayır, bu sene evlenemeyeceğim. Bahtın kapalı, sana büyü yapılmış, babadan gelen büyü var. Ee, eskiden seninle uğraşanlar var. Ayrıldığın eşin seninle uğraşıyor dedim ki dediklerim de doğru çıktı. Şimdi süper puper bir canlı hazırlıyorum size. Salı gününe. Salı gününe. Neden salı gününe arkadaşlar? Çünkü salı günü herkes hazır olsun. Herkesin bahtını, nasibini, kaderini, karmasını temizleyip önünü açacağım.
Nasıl yapacağım bunu arkadaşlar? Nasıl yapacağım? Ee, muhteşem bir ritüelle yapacağım. Ee, geceli gündüzlü sizleri sevdiğim için bunu bana öğrettiler. Bu yüzden herkes gelecek canlı yayında akşam saat yirmi sıfır sıfırda burada olacak. Ve hiçbir yere bakmayacak, hiçbir yerle ilgilenmeyecek. Canlıda bana üç tane sizden malzeme lazım olacak. O malzeme getireceksiniz. Ben onlara buradan enerji yapacağım. Biyo enerji yapacağım. Evet, ben biyo enerji yapacağım ve o malzemelerle sizler çok güzel şekilde kendi nasip benim enerjimle evde çok güzel şekilde şansı kazanacaksınız. Şimdi bir daha anlatıyorum. Eğer ki anlamadınızsa buradan bir daha anlatıyorum arkadaşlar. Salı günü, tamam mı? Salı günü yirmi sıfır sıfırda herkes benim tarot uzmanı Mayer kanalımda olacak. Niye? O gün sizlerden üç tane malzeme istiyorum. Mum, tuz ve kendi resminizi istiyorum. Mum, tuz ve kendi resminizi istiyorum. Ben o üç tane malzemeye elimle, nefesimle, duamla biyo enerji yapacağım. Evet, biyo enerji yapacağım. Salı gününe kadar bulursunuz artık. E, mum, tuz ve kendi resminiz. üç tane malzeme lazım. Fark etmez. Mumun rengi olsun, bal mumu olsun, sade olsun, küçüğü olsun. Ne olur olsun o güne özel mum istiyorum. Eğer ki imkanınız varsa, bulma şansınız varsa kırk tane bana mum bulun. Kendiniz için, bana değil, kendiniz için. Yok eğer kırk tane bulamıyorsunuzsa hiç olmazsa yedi tane bulun. Bakın yedi gün yapacaksınız, kırk gün yapacaksınız. kırk gün yapanlar tamamen büyü musallat lanetten kurtulacak, haberi olsun. Ee, ve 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 önümüzdeki sene nasibi açılacak, yolu açılacak, bahtı açılacak, işleri açılacak. Yeşil bulsanız para için yol açacağız, kırmızı bulsanız aşk için. Yok, rehbe, rengarenk bulamıyorsanızsa hiç olmazsa böyle normal e, Taylat böyle küçük e, demirde olan mumlar var. Onları ben çok tercih etmiyorum ama olsun, olsun. Yeter ki sizler bir mum bulun. Tuz, mum ve kendi resminizle geliyorsunuz canlıya. Ben size öyle bir şey öğreteceğim ki tarih boyunca hiçbir medyum, hiçbir şifacı bunu size öğretmedi, öğretmeyecekti. Mümkünatı yok. Bu benim işimin sırrı. E, hakiki medyumların işinin sırrı olduğu için bunu öğretmezler. Ama ben size bırakın olsun, bende sır falan kalmasın.
Bende sizin sevginiz kalsın, bende sizin mutluluğunuz kalsın, bende sizin bahtınızın, nasibinizin açılması kalsın, bende sizin dualarınız kalsın ve sizler bir ömür boyunca bana dua ettiği için bak ben böyle, sizler benim kanalıma, Tarot Uzmanı Mayer kanalıma ve Mayerizm Instagram'ıma kayıt olarak, yani hesaba ekleyerek, takip ederek benimle gün günden çoğaldıkça ben bak bu gece nasıl ki böyle gaza gelerek açtım bu canlını ve sizlere süper puper bir canlı hazırlamak anonsunu şimdiden yaptım. İnanın sizin sayenizde, sizin sevginiz sayesinde yapıyorum bunu. Yoksa vallahi öyle bir yorgunum ki, öyle bir yorgunum ki ayaklarımdan tutmuş saçımın düğü, diplerine kadar ağrı, ağrıyor yorgunluk ama hiç belli etmiyorum. Çünkü sizlerleyim. Sizlerle çok mutluyum. Hiçbir yerim ağrımıyor, sızlamıyor. Süper puperim. Çünkü sizler varsınız. Evet, ben sizin hepinizin ama hepinizin canlı yayında kendi enerjimle, kendi enerjimle üç tane malzemeyle nasibinizi açmayı öğreteceğim. Ama arkadaşlar yayın kayıtlı kalacak. Yayını sonradan izleyenlere de geçerli olacak o ritüel. Ama benim enerjim olmayacak. Onu da bilmiş olun. Sadece kendiniz öğrenip kendi başınıza yapacaksınız. O zaman da yüzde elli, yüzde seksen ya tutar ya tutmaz. Ama canlıda benle beraber olacaksınız ve oradan diyeceksiniz ki mumum, tuzum, resmim hazır diyeceksiniz. Ve ben hepinizin ama hepinizin kim ki var söz veriyorum. Önümüzdeki sene yola açılsın, rızkı açılsın, evlenemeyen evlensin, aklındaki kişi geri gelsin. Artık ne derdim varsa bitsin, tükensin. iki bin yirmi bire bomba gibi gireceğiz arkadaşlar. Ve hayatımız gül gülistan olacak. Hastalıklar bizden uzak olacak. İnanın her taraf korona olacak, bir biz olmayacağız. İnşallah her taraf olmasın. Allah herkese sağlık, sıhhat versin ama yine de eğer ki etrafımızdaki e, önümüzdeki sene herkesin olma yüzde doksan olanağı var. Buna rağmen biz pozitiviz. Bize hastalık bulaşmıyor. Biz hasta değiliz. Bizim para sıkıntımız yok. Aşk sıkıntımız yok. Hepimiz musmutlu güzel bir seneye giriyoruz. Ve sizler benim enerjimle arkadaşlar size söz veriyorum. Size bakın burada söz veriyorum. O kadar yüksek güzel enerjim var ki Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle güzel bir yayın yapacağım o gün ve o gün sizlere üç tane sadece malzemeyle enerji patlaması yapacağız ve o enerjiyle inanın Bütün sıkıntılardan önümüzdeki sene yok. Çoğunuzda şu an elinde resim hazır değil. Belki de resimler var. Ya işte tuz ne kadar olacak? Bak bu kadar tuz bana yeter. Normal. Şimdi benim masamdaki okunmuş tuz. Yani millete, hastalarıma gönderdiğim tuz. Ama sizde normal sofra tozu olabilir. Ha, ondan sonra mumunuz fark etmez. Mum olsun. Yeter ki bir ateş olsun, yakalım. Bizi temizleyelim ve muhakkak bir resminiz olsun ki sizlerin resmiyle böyle bu şekilde arındırayım, temizleyeyim. Bu arada, bu arada sizlere neyin sözünü veriyorum bir de. Biliyorsunuz bugünkü yayında üç kişinin, üç kişinin biz e, biyoenerji uygulamasına aldık. Her yayında söz veriyorum. Üçer tane, üçer tane e, gücüm yettiği kadar, Allah bana güç verdiği kadar üçer tane e, kişi seçeceğim biyoenerji için. Biyoenerji ne işe yarar? Arınıyor, temizleniyor, rahatlıyor, cin musallatından kurtuluyor, nasibi bahtı açılıyor, üzerinde olan sıkıntılar bitiyor. Anladınız mı? Bu işe yarıyor. Ve arkadaşlar buradan da sizlere söylüyorum. Eğer ki bu kadar, bu kadar size yaptığım, eğer hakkım geçiyorsa, hakikaten de siz benim sayemde mutlu oluyorsunuzsa kanallarıma, sayfalarıma abone olmayı unutmayın. üç tane YouTube kanalım var. Mayerizm kanalı, Tarot Uzmanı Mayer kanalı, Ma- Medium Mayer Danışanları kanalı. E, bir tane Instagram hesabım var, bir tane o da Mayerizm Instagram hesabı. Başka hesabım yok. Başka hesaplara inanmayın, güvenmeyin. Ve ben birebir e, iletişimi hiçbir yerden, yani yorum olsun, Instagram D M'de olsun, Facebook özel e, Messenger olsun, oralardan iletişim bende yok. Bende bir yerin iletişimi var, o da Nur Hanım'la. Nur Hanım'la iletişime geçerek e, sizler bana kavuşabilirsiniz, randevu alabilirsiniz ve randevu saatinde sizlerle kavuşacağız, konuşacağız. Birebir biyoenerji yapacağız. Unutmayın, salı günü, bakın salı günü yirmi sıfır sıfır. üç tane malzemeni alıyorsunuz, geliyorsunuz. Süper puper yayında hem size biyoenerji yapacağım o yayında. Hem o elinizdeki malzemelere enerji yükleyeceğim. Hem e, ritüel öğreteceğim. Hem üç kişini kendime e, danışan olarak üç günlük biyoenerjiye alacağım. Artık elimden geleni yapacağım ki yapacağım. Yeter ki hepiniz mutlu, mesut, huzurlu olun. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Ve her zaman benimle kalıyorsunuz arkadaşlar. İsteğiniz varsa, bir niyetiniz varsa, bir de sizden ne istiyorum biliyor musunuz? Benim için çok önemli. Önümüzdeki yayınlar, tarot bakımlarında konu ne yapalım? Siz konu yazdınız. iki bin yirmi bir burçları onu yapacağız. iki bin yirmi birde e, bizleri ne bekliyor onları yapacağız. Ondan sonra başka ne var? Ne istiyorsanız bana bu videonun altına yazın.
Abla e, aklımdaki kişini mi istiyorsun, paranı mı istiyorsun, pul mu istiyorsun, ev mi istiyorsun, konu ne olsun? Yerini mi bulalım artık, anladınız mı? Aynı aynı konulardan ben yoruldum. Sizler de istemiyorum yorulasınız. Diyorum ki sizler de yeni yeni bana yardımcı olasınız. Siz çoksunuz, ben bir kişiyim ama sizinle musmutlu bir dünyam var. Sizlerden isteğim o ki çok güzel şekilde bana konu başlıkları yazın. Ben o konulara göre sizlere canlılar açacağım. İnanın ben sizi asla e, bu korona döneminde, bu sıkıntılı dönemimizde, bu e, negatif bir hayatımız şu an var hepimizin bütün dünyada. Bu negatifimizde sizin ışığınız olacağım. Evinizin e, en güzel sesi olacağım. Evinizin mutluluğu olacağım. Elimden geleni yapacağım. Hayatı musmutlu olsun benimle beraber. Ben onlara size söz veriyorum. Unutmayın, tuz, tamam mı? Mum, bir tane de resim. Bu üç tane malzeme oldu, bitti. Hem yıl boyunca önümüzdeki sene baht nasip açmayı öğreteceğim. Hem de bu e, e, malzemeler olursa ben elimle, nefesimle enerji yapacağım. Anladınız mı? Enerji yapacağım ki sizlere enerjim gelsin. Sizler e, bu yaptığınız işlem yüzde yüz tutsun. Bakın arkadaşlar, ben bir medyum olarak burada kırk tane görüyorsunuz. Bal mumu kullanıyorum, siyah. Ben medyumum. Ben bunu kullanma hakkım var. Normal insan kullanamaz. Normal insanda bal mumu varsa kırk tane bal mumu. Yoksa eğer önemli değil. Önemli olan mum olsun. kırk tane mum. Böyle mum olabilir, küçük mum olabilir, uzun mum olabilir. Fark etmez. Mumun rengi, boyu, buhunu hiçbir şey fark etmez. Yeter ki bana kırk tane bulursanız süper olur. kırk gün yapacağız. kırk tane bulamazsınız, yedi tane bize yeter. Eğer bulamazsınız da ne kırk ne yedi, hiç olmazsa bir tane bulun ya. Hiç olmazsa bir tane bir enerji yüklüyüm. O bile size dünyalara değer. Yok eğer hiçbirini bulamıyorsunuzsa o zaman uslu uslu canlı da biyoenerjimi alıyorsunuz. Sonradan bulup da yapabilirsiniz ama sonradan bulup yapanlar enerji yüklenmemiş mumlarla olacak. Yani kendi başına işte sonradan videonu görüp yapıyorsun ya, o şekilde. Ya nasip diyerek yapacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Dediğim gibi unutmayın. İmkan varsa, maddi gücünüz varsa kırk tane bal mumu. Yoksa maddi gücünü kırk tane istenilen renkte mum. Yok eğer imkan yoksa yedi tane mum. Yeter ki arkadaşlar hem diyoruz ki biz kurtulalım, hem diyoruz ki hocaya gitmiyoruz, hem diyoruz ki paramız yok, hem de diyoruz ki ben bir şey yapmayayım da Allah'tan buyruk ağzıma kuyruk, ne oluyor? Allah'tan buyruk ağzıma yumruk oluyor. Anladınız mı? <laughs> Vallahi kuyruk falan da gelmiyor, yumruk direkt geliyor. Hayatın yumruğu geliyor bize. O yüzden bir gayret, bir şey, bir, bir biraz da olsun hak, hak verelim ve bu önümüzdeki sene için nasibimiz açılsın, bahtımız açılsın, her şeyimiz gül gülistan olsun diyoruz. O yüzden de arkadaşlar herkes, değerli arkadaşlar, herkes o canlı yayınımda olsun. Olmamazlık yapmasın. Bakın e, gideyim diziye bakayım. Ay sonra bu e, kanala bakarım, zaten video kayıtlı kalır. O zaman o insan var ya, o beyninde diyor ya ben diziye bakayım sonra bunu zaten izleyeceğim veya falan e, şeyi videonu izleyeyim veya falan kesin canlısında oturayım da sonra bu, burada dursun zaten e, kayıtlı kalacak ya, ona geçersiz enerji. Ona hiç enerji gitmiyor. Abone olmayanlara hiç gitmiyor enerji. Abone olacaksın çünkü bana destek olman lazım. Aa, beğeni atarsan da mutlu edersin beni. Aa, çünkü ben sizin beğenilerinizle, yorumlarınızla mutlu oluyorum. Siz yorum yazdıkça çocuk gibi oturup tek tek onu okuyup ona ben e, kalp atıyorum. Yani ben seni okudum. Kalp atmadıklarımı da maalesef okumamışım ki atmamışım. Onlar da kusura bakmasınlar. Vallahi deli gibi yoğunum. Deli gibi. Yarın cumartesi, pazar inanın size fantastik güzel videolar hazırlıyorum. Size güzel bilgiler hazırlıyorum. Şokum tokum önümüzdeki haftada çok güzel bir bilgi videosu olacak. Buradan söylemeyeyim. Hırsızlar çalmasın, önüme geçmesin. Hırsız, her tarafta hırsız var arkadaşlar. Evet, çok süper e, güzel bir video hazırlıyorum. Yani bilgi. Geçen ne videosu paylaştım arkadaşlar? Mayerizm kanalımda. E, Tarot uzmanı Mayer kanalımda da var. E, eşleri ayıran büyüler. İki tane büyünü kısa ve net anlattım. Şimdi daha geniş anlatım yapacağım arkadaşlar. Artık hayatınızda olan sıkıntılar, hayatınızda olan negatifler, hayatınızda olan ne varsa hepsini ben size okuyacağım, çaresini diyeceğim. Sanki böyle bireysel randevu almış gibi olacaksınız. Ama yine de diyor arkadaşlar, çok insanlar yazıyor. Lütfen benim öz numarama yazmayın WhatsApp'ına. Nur Hanım'a yazın. Çünkü biliyor musunuz? Benim numarama yazdıkta ay, benim numarama yazdıkta arkadaşlar ben şey oluyorum, bakamıyorum. Ben hem bakım yapıyorum hem işlem yapıyorum. Ben şifacıyım sonuçta. Böyle e, YouTuber falan değilim ki akşama kadar YouTube'la oynayayım. YouTube'uma bakanım var, telefonlara bakanım var, evde yardım edenim var. Yani yoğun yoğun çalışan bir insanım. Anladınız mı? O yüzden benim numarama yazmaya gerek yok. Güzelim Nur'uma yazıyorsunuz. Bak numarası. Diyorsunuz ki ben ablayla, ben hocamızla randevu istiyorum. Bu arada değerli danışanlarım, canlarım, gözlerim. Benim danışanımsansa sana süper bir indirimle randevu ayarlayabilirsin. Kendine gelebilirsin.
İşini takip etmem için, kontrol etmem için, bakım yapmam için. Çünkü çok yazıyorsunuz. Benim işim ne yerde, okumam devam ediyor mu falan filan, cevap vermiyorum. Mecburum. İstemez miyim cevap vermem? İsterim ama zamanım yok. Evet, e, danışanlara özel indirimle bir de normal bakım indirimlerde yaptık arkadaşlar. Yılbaşına özel, normalde biraz bahaydı açıkçası ama şimdi biraz indirdik ki herkes bana ulaşabilsin. Ve değerli arkadaşlar, lütfen Nur Hanım'ı çok yormuyorsunuz. Çok boş boş sorular verenler var, sabırsız olanlar var, bezdirenler var, o kadar yazanlar var. Kısa ve net ben Nur Hanım, e, Mayer Hanım'la konuşmak istiyorum, randevu istiyorum, kısa ve net. Veya ben kitaplarını istiyorum, ben onun kitaplarına ulaşmak istiyorum, kısa ve net. Veya ben kolye istiyorum, yüzük istiyorum. Artık ne istiyorsansa kısa ve net. O da sana yardımcı oluyor. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar son kez diyorum ve kapatıyorum. Sizleri seviyorum. Mum, resim ve tuz. İstenilen tuzu elde edebilirsiniz. İstenilen mum olsun ve böyle bir resminiz olsun. Görüyorsunuz burada bir bayan var. Ben bunu temizliyorum arkadaşlar. Ve temizlemişken kendi danışanım ki e, bu ritüeli ben insanlara öğreteyim de bana gelemeyenler var, maddi gücü olmayanlar var veya sahtekar hocalar tarafından kazıklananlar var veya dört duvarda oturmuş da hiç hacıya hocaya gidemeyen var. Valla telefonu bile olamayan var ama nasıl oluyorsa beni izliyor, çok bana muhtaç. Bil ki kalbim gönlüm seninle güzelim, kimsense erkek kadın fark etmez. Senin için bu videonu yapıyorum ki sen orada sadece bir tuz, bir mum, bir de resminle kendini arındırasın kuzum. Hiç olmazsa en güzel telefon olasın. Beni bol bol izleyip ve ve benim abonem olup beğenilerimi bol bol yapasın. Evet. Tamam mı arkadaşlar? Başka isteğiniz varsa yorumda yazıyorsunuz. Yorumda bana yardımcı olun lütfen. Konu başlığı verin bana. Ben hangi tarot sorular ne olsun ve ne istiyorsun? Ne beklentiniz ne? Ben sonsuz bir deniz gibiyim. Ne deseniz oradan e, balık gibi tutup da size e, çıkarıp e, yardımcı olacağım, göstereceğim, söyleyeceğim. Ne isterseniz yeter ki bana ait, medyumluğa ait, şifacılığa ait ne varsa lütfen ama lütfen yardımcı olunuz. Öpüyorum sizlere, hayırlı geceler. Sizlerden kopamıyorum ki. Vallahi izin verseler yedi yirmi dört bu YouTube'u açarım da ama <laughs> maalesef açamam. <laughs> Vallahi böyle kaçıp gelip girip odada gizli gizli sizin e, canlınızı açtım da bunu şimdiden diyeyim. Çünkü salıya kadar zaman var ya, mum, mum bulabilirsiniz, tuz bulabilirsiniz veya işte resim bulasınız. E, o zamana kadar zamanınız var. Herkesi bekliyorum. Öptüm sizlere ve yarın cumartesi pazar olduğu için belki bir delilik yap.
Açtım. Ve benden her şeyi bekleyin arkadaşlar. O yüzden bildirimler açıyorsun. Dınk hemen canlıda oluyorsunuz. Beni canlı canlı dinliyorsunuz. Sizleri seviyorum. Bu arada e, biyoenerjiyi aldığımız arkadaşlar pazartesi on üç sıfır sıfırda üç kişini aldım ben bugün. Bana yeni resmini çekecek, atacak. Bayanlar aldım. Önümüzdeki günlerde erkekler de alacağım. Bayanlardan istiyorum. Eğer kapalıysanızsa e, saçınız açık, yani başörtüsü varsa açın. Gözleriniz net, yüzünüzde mas e, makyaj olmadan bana resim atıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Sizleri seviyorum. Sizlere değer veriyorum. Siz de beni sevin. Bay bay. Allah kapanmıyor. Canlı da diyor ki ben kapanmıyorum. Konuş konuş. Bye.